Döşemealtı Yağcaköy Yaylası'ndayız.
Döşeme.
Çiftimizin yanına geldik. Sizleri tanıyalım.
İbrahim Aygül babamın ismi. İbrahimoğlu Mevlüd Aygül. Yaşım 77.
Yengemi?
75.
75.
Yani komşumun kızı. 60'da evlendik.
60'ta evlendiyseniz 60 senelik evlisiniz.
60'da evlendik.
Çok genç evlenmişsiniz bir de.
Ben 16 yaşındaydı bu.
16 yaşındaydım ben.
Ben 18 yaşındaydım.
Maşallah.
Bu 16 yaşında. Bir ara zaten dağda da var güttük. Sonradan traktör aldık. Çiftçilik yaptık yıllarca. 10-15 sene halı aldım sattım.
Hı hı.
İp aldım sattım, halı aldım sattım. Başımıza bir iş geldi, cezaevine düştüm. 4 ay yattım. Muhtarlık yaptım 7 sene. Öyle asıl işte günlerimiz, iyi günümüzde çok oldu, kötü günümüzde çok geçti.
İlk önce hangi boydan, soydan geliyorsunuz?
Tekeli herhalde Yörük.
Tekeli yörüklerinden.
Tekeli yöresinden. Babamız zaten bu Yeni Osmanlılardan gelmiş.
Hı hı.
Annemiz köylü, Yağcı'dan. Babam Yörük. Belli başlı Yörük yani o. Anası, babası hepsi Yörükmüş. Tabi biz onları bilmiyoruz bu anasını babasını da. Anası şimşek düşmüş. Babam 10-15 yaşlarındayken vefat etmiş.
Ölmüş.
Çadırda duruyorlarmış. Bu bizim amcaoğlu Mustafa Beşik'teymiş. Babamı daha 5-10 metre dışarı atmış çadırdan. Şimşek. Sen ben sürünmüş, sürümedin ölürmüş zaten de o zaman. Böyle gezeler iyi olmuş.
Toprakta, toprağa yani sürmüşler, evet.
Ha. Anası ölmüş çadırın içinde o anda. Anası ölüşkün, babam gari iki kardeş kalmış. İşte davarcılık yapmışlar yıllarca, yayla seyil böyle.
Hı hı. Sizde çok koyun yok muydu amca?
Kıl keçi vardı.
40 keçi var.
Sığır var, kıl keçi vardı.
Hı hı.
Sonra deve meve de şu oldu.
Bizim buralarda nasıl oluyordu deve? Ben hani kendim bildim bile hiç deve görmedim ama eskiden deve çobanlığı falan yapılıyormuş.
Deve çobanı yapmadık. Biz de geçi güttük. Develer de vardı da develer bu sıra çukurları yaylada yayılırdı, şey yapardı. Bizim zaten bir iki şeydi devemiz. Buraya zaten erezilliyle, eşeğiyle, köpeğiyle yani zor göçülür gelirdi yaylaya.
Mustafa amca 5 günde göçüyorduk dedi biraz önce. 5 günde mi göçüyorduk?
5 günde, 4 günde, bir haftada yakın yakın konarlardı bazı evvel şeyim vardı böyle traktör şu bu. Velhasıl millet erezilliyle geldi geçti günü. <laughs> Bugüne geldik ama hangi birini anladı ya, hikaye çok.
65 yılında ile ondan sonra gari görüşmedik zaten.
Belki 70 yılına kadar gelende ya. 70 yılına kadar göçebe oldu yani.
Annemgil hayvanlarla geliyorlarmış ama.
Onlar işte koyunculuk yaptı. Bizden sonra göçtü geldi onlar.
Hı hı. Ha, siz öncesinde geçtiniz modernizeye.
Bu biz öncesinde.
Zaten Ha, senin annengil doğru.
Evet.
Onlar öteden beri malcı zaten
Onlar boncuk
Evet.
yani.
Hı hı.
Esas malcı onlardı. Çoban tutardı. Onların devesi, malı onların biraz daha şeydi yani. Bizlerin birer ikişer devemiz vardı da onlar davarı da kümeliydi. Çoban tutarlardı. Zaten yolda birkaç yerlerde çevirirler. Şimdi partide şey o zaman Halk Partisi zamanıydı. Varıtlı'da vardı, bir Yenice'de vardı karakol. Salmazlardı.
Evet, Mustafa amca söyledi. Burada da ayak bastı parası alıyorlarmış sizden.
Çanları dıkardık sıcağla. Yahut bir kuzu verilirdi. Bir yoğurttur, süttür. İşte jandarmalar onların şeyine geçerdik. Yani çok günler geldi geçti. Biz zaten bir yarımını gördük onun.
Hı hı.
Hani bu balamız daha rezil şey olmuş.
Eskiden haydut mu vardı buralarda amca?
O kadarını bilmiyorum ben de haydutluk şeyini. Yalnız bir yarım biz de yaşadık yani o şeyleri. Sonra sonra traktör alındı, şu alındı, bulundu. Yığıyorsun evin geliyorsun evveli develerle, eşeklerle 4-5 günde çıkılırdı. Ya Sivri Hayrat'ın yanını, Karakisa'da Sivri Hayrat var ya.
Hı hı.
Ora konduğumuzu biliyorum ben. Bir anda iki kapılı asfalta çıktığımız yerde konduğumuzu biliyorum. Şeyde Barıtlı'da konulduğu yeri biliyorum. Gölcük'te. Hani böyle kısa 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 konulak çıkılırdı.
Kısa, evet.
Çünkü deve var, eşek var, davar var, sığır var. Hani yavaş ilerleniyor.
Yavaş ilerliyor.
Böyle böyle gelinirdi. İşte gelirdik yani o zaman 4-5 ay kalınırdı. Herkes de kırık sığır. Hani besi sığır değil de ahır sığır.
Yok.
Burada sığırtma tuturlardı. 700-800 sığır olurdu köyde. Hasan dedengilde, ana babaanne onlar da çok olurdu sığır. Osman deden seyilde kalırdı. Ben bura gelirdim davarla.
Onu soracaktım şimdi, siz çok kaç kardeşsiniz siz?
7.
7. Herkesin farklı bir görevi mi? Hı.
8'de birimiz ölmüş. 6 olan bir kız.
Osman babam seyilde kalıyordu.
Ha, Hasan dedengil sığır şeyi çoktu. Hasan dedengil seyilde kalırdı. Babam seyilde kalırdı. Osman deden de babamla kalırdı. Ben burada davarla ben olurdum. Burada hemen hemen 5 aya yakın kalırdık. Kalırdık da hemen hemen
Hıdrellez'le gelip Kasım'da kar yağınca gidiyorduk diyor Mustafa amca.
5 ay kalırdık kesin. İşte ilkin o yaylaya gelirdik.
Hı hı.
Orada 2 ay falan buranın ekinleri biçilese durardık. Oradan buraya inerdik. Çadırdı o zaman. Böyle ev mev var? Yol yok, sokak yok. Çadırda ikamet ederdik. Çadır bir bambaşkadır.
Alışkın olan alıştığı kalır.
Yani gerçekten çadır iyidir yani. O zaman yörükler hepsi çadırdı zaten. 3 tane, 4 tane direği var. Oradan ardıştan keserdik şeyleri, çivileri, direkleri.
Amca peki siz 60 yılında evlendiniz ya, siz düğünle evlendiniz değil mi? Nasıl oldu düğününüz?
Düğünle evlendik.
İstemeniz nasıl oldu?
Düğün
Yani siz birbirinizi severek mi evlendiniz?
Görmeden görmeden ana.
Komşusunuz, görmüşsünüzdür canım.
görüyoruz da.
<laughs> Komşusunuz ya.
Görüyoruz birbirimizle.
<laughs> Zaten orayı anlatsak
Seveleklerini görmedi.
Orayı bir anlatsana, ben çok merak ediyorum.
<laughs>
İşin magazinini çok merak ediyorum.
bu zaten çocuğuydu bize geldiğinde.
15-16 yaşındaymış.
15-16 yaşında çocuktu ya.
16 yaşında.
Bunlar işte orasını deme yani, hani denilmeyecek. Biraz aramız açığıydı bunlarla. Süleyman dayım vardı, biliyor musun Süleyman dayım?
Biliyorum. Hı hı.
O aracı oldu. İşte analık babalık verelim demiş. Babamgil alalım denildi.
Siz barışmak için evlendirildiniz.
Yani böyle
Öyle mi oldu? Aileler barışsın diye mi evlendirildiniz?
dargındık yani. Ama sonradan mutlu olduk, barıştık. Zaten evlerimiz yakın birbirine.
Hı hı.
İşte 60'ta evlendik. 10 sene çocuğumuz olmadı. Ankara'ya gittik. Çok yerlere bakındık. En sonunda Isparta'da bir doktor Sandıklı'ya gidersen sizin çocuğunuz olacak dedi. Sandıklı'ya gittik. Köye gelmeden. Ankara'ya gittik. Ankara'dan Isparta'ya geldik. Konya'ya dolaştık. Konya'da Mevlana'yı ziyaret ettik. Isparta'ya geldik. Isparta'da iyi bir doktor bir arkadaş vasıtasıyla mani etti bunu. Oğlum dedi, ikinizde de çocuk olacak ama hanımın sen Sandıklı'ya götüreceksin. Orada faydalanacak, suya gireceğiniz için. Git. Orada bir hafta kaldık. Ertesi sene işte çocuğumuz oldu. 10 sene olmadı yani evlendiğimizde. Şifalı. Şimdi buna iyi geldi. Damarlarına tıkanık mı ne varmış?
Sıcak olduğu için.
Sıcak su. Hı. Doktor tavsiye etti. Doktor doktormuş ama. Antalya'da da çok doktora gittik ama o şeyi vermediler bize. Sen dediler hiç doktora gerek yok dedi doktor.
Hı hı.
Mani dese bunu hemen gidebilirsen Sandıklı'ya git dedi. Gittik oraya. Oradan da fayda gördük.
Amca peki bir şey soracağım. Şimdi
15-20 sene biz devam ettik Sandıklı'ya. Hani köyden ben taksicilik yapıyorum.
ha,
Ben gari çok aşırı taksicilik yaptım. 4-5 sene Antalya'da ticari çalıştım. Köye gün, o zaman araba yok. Günlük 3 sefer inip çıkıyorsun. Senin buzdolabı oluyor, onu getiriyorsun. Renault, ben biliyorum bilmem, Stajın Renault vardı. Oturağını yatırıyorsun. Zoba getiriyorsun, buzdolabı getiriyorsun, televizyon getiriyorsun. Orada da bir beyaz, mavi sonra.
mavi araba değil mi? Bir önceki araba. Ha, onu bilmiyorum. Ben de hastaneye, annemin sancıları başladığında ben de hastaneye, beni de hastaneye sen götürmüşsün de.
Hı hı.
<laughs> Yani o yüzden benim için de bir anlamı var.
O zaten köyde araba yok, dürüst.
Hı hı.
Hemen bir hasta olsa ben götürüyorum.
Evet.
Yani birinin zobası gelecek, birinin buzdolabı gelecek, cenaze gelecek. Birkaç sefer Ankara'ya hasta götürdüm. O Sandıklı'ya 20 sene gittik. Bir aile tanıyordum.
Sandıklı'ya siz mi yani vesile olmuş oldunuz? İnsanlar sizin şifa bulduğunuzu duyunca herkes oraya gitti mi?
Mesela hani
Herkes gitti.
köyden hani 3-5 kişi oluyor götür.
Çünkü bizim orada popüler yani Sandıklı'ya insanlar şifa bulmaya çok gidiyorlar.
Çok gittik, o 20 sene belki gittik. İşte Ankara'ya hasta götürdüm. Bir aile tanıyordum, Urfa'ya gittik, Gaziantep, Gayraşı, Kilis. Bir hafta gezdirip geliyorum. Antalya'da bir aileyle tanıştık. O zaman hızlıydık, genciydik. Ama şimdi biri gelse de gece hele gidelimse gitmem zaten. Hani gidemem zaten. Şimdi gari yaş ilerledi amcam.
Buraya geliyoruz. Her sene 3-4 ay kalıyoruz.
Siz herhalde hiç aralık vermediniz yaylaya gelmekte, değil mi? Ben kendimi bildim bile siz geliyorsunuz yaylaya.
Gelmedi.
Deden de geliyor, biz de geliyoruz.
Onlar daha sonra başladı.
Deden bizden evvel geliyor hindi. Bu
Ha evet, onlar sizden önce başladı da.
sene buya yazmış zaten.
Ben çocukken siz geliyordunuz ama babaannem il gelmiyorlardı. Buraya ilk ev yaptıranlardan biri de sizsiniz, değil mi?
Biziz. Hemen hemen bizden önce ya 2 ya 3 ev vardı. Sonra biz yaptırdık. 20 sene oldu herhalde.
Müştür bilmem ne hiç hangi tarihte oldu.
Ev ev gezerdik herkes. El öpülür, şu olurdu. O ayrı bir şeydi yani. Bizim camimiz vardı Asmalı'da.
Osmanlı.
Asmalı'daki eski cami.
Bizim Çakmak ayrışta bizim Kocaköylü Sumaklı Çakmak üçümüz de kılardık da Çakmak ayrı giderdi. Biz Sumaklı'da gelir yemek yerdik. Orada Sumaklılar da biz Kocaköy'e gelirdi. Bir de orada yemek yerdik. Devamlı her sene bayramlar devam ederdi.
Evet.
Şimdi olmuyor.
Herkes evinden birkaç parça bir şey getiriyordu.
Herkes orası sonra çıkarıyorduk.
Herkes bayramlaşıyordu orada.
Yani o öyle bir şeydi ki, güzel bir şeydi ama şimdi bitti gari. Şimdi herkes evinden çıkmıyor.
Şimdi bir de pandemi girdi, hiç çıkılmıyor.
Evet, devam edebilirsin. Ben ona da bir şeyler şey içeceğindir o. Sen hissettin. Yoğurt, süt, yoğurt, süt.
Hastalık yok.
Davar mal olduğu için hastalık olmuyordu. Şimdi herkes hasta. Bak hakikaten göçüyorduk. 5-6 günde çıkıyorduk ama yaylaya hasta olan olmuyordu. Şimdi hiç hasta olmayan yok. Herkes topar, kadınlar bilhassa.
Büyük gücü.
Dizinden ameliyat şu bu. Gerçek söylüyorum bunu. Eskiden bu hastalık yoktu ya. Yoğurt, süt herhalde demek ki iyi geliyormuş.
İnsanlar sürekli hareket halindeymiş amca.
Hı hı.
Çok yiyorlarmış ama onu yakıyorlarmış yani. Böyle kilo falan da yokmuş
Hı.
Çalışıyordu millet, çalışıyordu.
eskiden.
Yiyoruz yatıyoruz şimdi.
Şimdi her şey evin içinde.
Öyle.
İşte biz böyle tevenniye gittik geldik. Paran oldu mu olmayan bir şey yok. Her şey bol. O zaman var mıydı bu? Ama şimdi rahat.
Gücü yeten tutuyor ama gücü yetmeyen işte okullar kalıyor. Her şey gençlikte gücün yeter olur.
3'e kadar okuduk biz.
O 3'e kadar. Bir de şey birike birike ilerliyormuş herhalde. 1-2 sene birikip birinci sınıfa başlıyor.
3 sene, 3 sene okuyorsun.
Hı hı.
O bitiyor çıkıyor. 3 seneden sonra bir grup daha alıyor.
Bir tane öğretmen var.
Hı. Eğirtmen işte Telat'ın babası.
Ha, öğretmen de değil, eğitmen.
Tabii. Eğirtmen ama
Hı.
Hoş geldin Osman.
öğretmenin ağzını kırar. Ganimet okudum bilmem. Okudum.
Bir ay kadar gittim de nenem öldüydü, fıştını gitmedi.
Ha, davar güttü.
Ona ayrı bir hoca.
Onu ayrı okuduk.
Ayrı, herkes ayrı hoca mı tutuyordu o zaman?
Hayır bir köy bir hoca tutarlar, bir ay iki ay okudur her sene.
Hı. Bütün çocukları.
Bütün çocuklar.
Ahmet Hoca da okudunuz değil mi?
Topluluk.
Kaç sene değil mi?
Ahmet Hoca sözleri.
Kömürcüler parayla.
Paralar derken parayla yapıyor yani hoca o işi.
Tabii köy köy geziyor. Değil mi? <clears throat> Bir köyde bir ay, 1,5 ay kalıyor. Orada çocukları okutuyor.
Aynen, aynen. Hmm, aynen.
Biz 3'e kadar okuyorduk ama bak hakikaten çığlığa giderdik, birinciliği alırdık.
Hı hı.
Eğitmenimiz bizim Nur Gölü'nde yatsın. Durmuş Batık yani eğitmenimiz.
Allah rahmet eylesin.
Hakikaten bak çok disiplinli, çok bilgiliydi. Baş bir yılında askere gittim.
Askerlik o zaman kaç yıldı?
İki.
2-2, 24 ay. Orada dozerciydim ben.
Amcam kullanmadığın şey kalmamış ha.
İstikamdım. İstikamdım, orada dozerciydim. Dozercimden de diplomam var. Ama buraya geldiğinde babam izin vermedi. Gittik, imtihanda kazandım.
Davar.
Davar güteceksin dedi. Osman deden askere gidecek.
Pamuk topladı.
Başladı ağlamaya babam. O zaman anayı babayı kırmak yok. O sıra o sıra. Şimdi olsa eski dinleme işin geldiği gibi diyor. Babam ben de kırmadım, gitmedim. Çiftçilik yaptık. Osman deden işte askerliği yaptı geldi. Babaannen kaçırdı. <laughs>
Ama nişanlılarmış onlar o zaman.
O kadar ileri gitmem diye.
<laughs> Hayır, anlat anlat, ona bir şey demiyorum da adam nişanlısını kaçırmış.
<laughs> Kaç nişanlıydı canım.
Nişanlılar.
Davulla zurnayla nişan kondu.
Ben şeyi merak ettim. Şimdi sizi üzmek de istemiyorum ama <laughs> bu 10 sene çocuğunuz olmamış ya. Yani şimdi bile insanların üzerinde baskı kuruyorlar. O zaman sizin üzerinize baskı kurmadılar mı?
Kurdular ama.
Neler yaşadınız? Aslında onları çok merak ediyorum.
Kurdular ha, kurdular.
En çok yengem çekmiştir orada.
Çok çok hem.
Kurdular, her şey oldu. Dünyada her şey yaşadı.
Yani
Neler yaşadınız işte onları merak ediyorum aslında.
benim bak onu de, benim kendi annem çocuğun olmayacak ayrıl dedi bana.
Evet.
Verelim seni bir tane demiş buna.
Ben dedim ya ömür boyu çocuğum olmasa ben hanımımdan ayrılmam dedim anama.
Helal be.
İşte gönülün beklediği
<laughs>
Bak
cümleler.
İşte benim beklediğim cümleler amca.
vallahi bak annemi tersledim. Oğlum dedi bak 10 sene olmadı ya. Biz çocuğun dedi hakikaten bak. Olmayacak oğlum dedi ayrıl. Ömür boyu olmasa ben ailemden ayrılmam dedim.
Ya barıştırmak için evlendiniz aslında ama sevdiniz yani birbirinizi.
Anam ya mutluyuz yani, mutluyuz yani.
Tabii canım. Önemli olan sizin birbirinizi sevmeniz.
Çocuğumuz olmadığında ayrılacak diye bir şey yok ki.
Öyle.
O, annem ben ha?
Elden gene alınırdı. Çocuk olmasa elden gene alınır.
Geneden araştırdık. Ankara'ya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Araştırdık, çocuğumuz da oldu. Hatta anlas şey bir iki de aldırdık. Bir de onu da yaptık. Yani günah onu da yaptık.
Günaha da girdik.
Yani işte o günleri geçirdik. Paramız yok, pul yok, pamuk ekiyoruz. Rezildik yani o zaman. Anamız babamız evinde 7 sene beraber kaldık evlendiğimizde.
Bütün kardeşler bir aradasınız.
Bir arada.
Siz de varsınız.
Baban deden evlendi evin içinde.
Evet.
Ramazan amcan evlendi evin içinde. Biz öyle.
Evin içinde 3 tane gelin var.
Zaten iki oda ev.
Anne baba var. 4 tane de bekar var değil mi?
Bir salon, iki oda. Kenan Evren zamanında muhtardım. Dördü azabi muhtar 7 sene görev yaptık.
Zor muydu peki sıkı yönetimde?
O zaman burada güç köylüler çok saldırıyordu. Hemen hemen her ay 3-4 sefer buraya geliyorduk. Gece koyun topluyorduk. Dayak, çille yani biraz şeydik. Hindi bayağı onlar şey oldu gari yani hindi saldırmıyorlar. Bizim zamanımızda çok kötüydü. Güçköy'den korucu tuttuk. Korucu Allah razı olsun 6 sene koruculuk yaptı. O biçim yani çok iyi.
En çok eskiden düğünlerde ne pişerdi, ne severdin?
Keşkek.
Keşkek. Bizim buranın keşkeği nasıl pişiyordu?
Keşkek bir de pilav, içi etli pilav. O pilavda bir tadı olurdu. <laughs> Hakikaten bak. O zaman masa sandalye yok da ağaçların yine kölgelere hasır kilim ıvır zıvır bir şey sonra altı gibi bir şey onun üstüne yerdik.
Sonra sonra otur sonra.
Keşkek nasıl yapılıyordu peki?
Keşke dövüyorlar canım evveli dibeklerde dövüyorlar.
Hı.
Öyle değil mi? O zaman öyle getiriyorlar. Davul zurna başında iki üç erkek kazanda karıştı.
Evet. Erkek kuvveti gerektirdiği için dövme işlemi.
Sonra düğünlerde develerle asmaldan bir gün evvel develerle şey geliyor, maşalama odun çamları kesiyorlar. Evvel öyleydi, maşalama yakarlardı.
Ne demek maşalama?
Ateş.
Düğünde ateş yakıyorlar yani akşam
Olan odu yığarlar.
Hı hı.
koca kütükleri.
Ateş atarlar ona, bir ateş verirler. Gür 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 yanar.
Düğün tarihi öyle yine evlenince odada zoba yok. Böyle böyle dolanır öyle.
Orada kızınıyor millet akşam.
Kışın olursa düğün.
Kışın olurdu zaten evvel. Şimdi olmaydı. Yazın olmaz.
Hatta ben çobandım. Çığlıkta düğün oluyor. Çarıklı çoraplı gittim düğüne. Vardım. Rahmetlik Cerit vardı. Belki duymuşsundur. Cerit.
Şimdi duymuyor.
Şimdi Arap gelecek, Arap dediler. Adam böğrüne bir torba kül asmış. Kafasına da bir hasır. Yüzünde kapkara boyamış. Apracında bir geçi bacağı. Böğründe bir çan. Langur lungur çıktı maşalamaya. Allah Allah dedim ben ufağın o zaman. Kaçtığımda ta çanakçının başında aldım soluğu. Sonra gari birkaç sene sonra baya büyüdüğümde onu ben sana kaç mı dedim dedi adam. Her düğünde o öyle bir yaranlık yapardı o adam.
Hı. Eğlence oluyor yani.
Eğlence.
Eğlence oluyor.
İnsanları eğlendiriyor.
Çığlıklarda eğlence çok olurdu. Kalabalık yer. Dağda tek başıma geçi güderi korkardım. Çocuğuz. Gece sabaha kadar
Gece dağda davarla kalıyordunuz.
kalıyordum.
Kurt gelmiyor mu?
Geliyor da köpekler var. O köpeklerimiz var. Kurt geliyor. Vazda yerdi de. Şimdi davara emiştirdik geliyoruz amcam boğazın içinde. Biz karnı bizim 13-14 yaşlarında pire gibiyiz Musoca'yla. O Musoca da az Musoca da löpeşe de ben gar uçuyorum.
Mesela az löppeş. Sen piresindir. Sen piresindir.
Gelirken onun ayağında gönçarık var Bekir amcanın. Bir kaydı, dedi korktuğum goro bastım dedi. Ha bacağını hurup batırı yere, ha hurup batırı. Biz boyuna gülüyoruz, sullağımızı kemiriyoruz. Bir taş aldı bize, biz ormana karışırdık. Bir gün olur da dedi benim gibi benim yaşa geldiğinizde dedi.
Dövecek bunları.
Nahalmış bir gülmek öğrenirsiniz dedi. Dediği de geldi başımıza. <laughs>
Düştün mü hiç?
Düştün mü?
Hı hı.
Hala hindi gene düşüyorum ben. Düşüyorum. Düşmem çok. Düşmem buna sor gari. Bu düştüm mü çatla zaten gülmesinden.
Zeytinden düştüm bacağım kırıldı.
Oo.
Zeytinden düştüm bacağım çatladı. Kırıldı, hurdan pelindi o ayağım. Alçıya aldık. Hala düşüyorsun yani.
Sen zamanında almışsın bedduayı. Ne olacaktı?
Şükür Allah'a. <laughs>
Köyümüz hakkında söylemek istediğim bir şey var mı? Genel Döşemealtı hakkında.
Bu yaylaya bir suyumuz yok.
Ona ben yardımcı olamam ki. İmkanlarım.
5-6 yere sontaç vuruldu. Su çıktı deniliyor. Su yok. Ha?
Siz mesela zamanında niye burayı yayla edindiniz? Yani niye suyu olan bir yer aranmamış?
Onu işte
Yakınlarda var çünkü gelirken görüyorum. Hani suyu olan yerler belli oluyor, yemyeşil.
çok çok atalarımız işte bunlara sahip ol.
Gerçekten civarda en susuz ve kurak yayla bizim yaylamız.
Öyle.
Neden öyle gerçekten? Neden burayı tercih ettin?
İşte orada da bir tekmi var. O yaylada.
Evet.
Burada da bir tekmi var. Var ötelerde, derelerde de yaylanın ortasında bir burada bir orada. Yani bunlar da olmasa su yok. Kupkuru.
Aynen öyle.
Yetiyor.
Yaylamız hakikaten bak yaylaların içinde yayladır bura. Yeren beğenir. Ama su işi şey.
Ben beğenmiyorum burayı. Bizim Karadeniz'in yaylaları böyle değil.
Ben onları bilmiyorum tabii. Onları bilmediğim için.
Ya
Burası İç Anadolu'ya benziyor. Çok kurak.
Ben hiç o taraflara bak nasibim olmadı ya. Gitmedim hakikaten. O taraf yeşilliymiş yani de. Gidenler çok şey yapıyor.
Genişledim Karadeniz.
Ya Antalya'da yeşil bir yer de bura çok kurak.
Öyle. Su yok. Burada su. Su olsa
su olsa tabii canım. Yan taraf yemyeşil.
su yok.
Burası kurak.
E siz Ankara'da duruyorsunuz. Buraya el atın da bir su çıkarttırın ya. <laughs> Allah Allah. Buharın gözündesiniz siz. <laughs>